Nasıl abi?
Bak hep ev kalıntıları. Yani burada mahalle varmış.
Hı hı.
Mahalle yi kaldıramamışlar. Sadece camiyi ayağa kaldırmışlar. Öyle olunca sanki tek camiymiş gibi görünüyor ama bu mahallenin camisiymiş.
Evet.
Ya Sille evleri zaten iki oda. Yani altı üstü böyle birbirine dayalı şekilde yapılmış büyük ihtimal evler.
Değil mi? Bak burada kayaya iz falan da yapılmış. Bir yontulmuş bir şeyler yapılmış. Abi sadece Sille evleri değil ya. Yani eskiden çok çok önemli biri değilsen bütün evler bir oda, iki oda. İnsanlar evi sadece barınmak için, korunmak için kullanıyormuş.
Abi bu
Şimdiki gibi bütün yaşantısını evde geçirmiyor ki.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
tarihi çok geçmişe dayanan bir mahalle. Yani Hristiyanlar da yaşamış, Yahudiler de yaşamış burada. Yani camiye eşte eş sayıda kilise var burada. Burada duralım, izle mahalleyi. Bak buradan daha güzel görünüyor.
Evet. Keşke hakikaten kahve yapsaydık ya. Mehmet Akçay abinin kulakları çınlasın.
Değil mi ya?
Evet.
Kahve gönder Mehmet Bey.
Mehmet Bey kahve istiyoruz.
Bak ben geçen gün sana bahsettiğim şey şu vadi. Bak karşıda vadi var ya, bak şu aradan. Biz tepeden baktık oraya. Aşağıya doğru ben ileriye doğru gittim. O arada bak bir şey var. Vadi var, ilerisi de yol.
Hı hı.
Orayı bir görmek lazım bence.
Yani deneyebiliriz şansımızı bugün.
Bugün çıkalım mı?
Biz dün oradan şey iki hafta önce oradan geldik değil mi?
Kilisenin altından girmemiz lazım.
Şu benim eşofmanı düşürdüğüm gün.
Yani <laughs> gitti eşofman.
<laughs> Gitti eşofman.
<laughs>
Adamın birisi İsmail abi videosuna şey yazmış. Orada ne işin var yazmış.
Allah seversen.
<laughs> Antalya Konya yolunda ne işin var demiş.
<laughs> Abi oraya gidebiliyorsunuz mu ya? <laughs>
Ne bileyim valla, Antalya Konya yolu o kadar da tenha, kimsenin gitmediği,
Oğlum sizi alıyorlar mı ya oraya? <laughs>
bisikletlerin gezmediği, arabaların gitmediği bir yer değil ama niye öyle bir şey yazdı çok merak ediyorum.